Envanter Yönetimi videosuna hoş geldiniz. Envanter Yönetimi sayfası, Seller Central'ın sık ziyaret edilen sayfalarından biridir. Ürün liste kayıtlarını ve envanter bilgilerini arayabilir, görüntüleyebilir ve güncelleyebilir, fiyatlandırma ve adedi güncelleyebilir, ürünleri Amazon Lojistik'e dönüştürebilir, liste kaydı ekleyebilir veya mevcut liste kayıtlarını kapatabilir, tekliflere yönelik fırsatlar belirleyebilir ve çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Seller Central'da sayfaya giderek başlayalım. Seller Central ana sayfanızdan envanter sekmesinin üzerine gelin. Açılır listeden envanter yönetimi öğesine tıklayın. Listeyi filtrelemek için şu seçenekler arasında seçim yapın. Tüm envanter, aktif envanter, pasif envanter, eksik liste kayıtları veya kaldırılmış liste kayıtları. Liste kaydının lojistik kanalını filtreleyebilirsiniz. Amazon veya satıcı. Ek filtreler arasında belirli tarihler arasında oluşturulan liste kayıtları veya belirli bir fiyat aralığı içerisindeki liste kayıtları bulunur. Amazon, sağ üst köşede bulunan tercihler öğesine tıklayarak bu sayfayı özelleştirmenizi önerir. Böylece sütun gösterimi başlatılır. Envanter yönetimi sayfanızda gösterilmesini istediğiniz seçeneklerin sol tarafındaki kutuları işaretleyin. Size birkaç önerimiz de var. Amazon Lojistik kullanmayı planlıyorsanız veya zaten kullanıyorsanız, sevkiyat, gönderilmeyen, ayrılan ve F N S K O kutularını işaretlemenizi öneririz. Otomatik fiyatlandırma özelliğini kullanmayı planlıyorsanız, minimum fiyatınız ve maksimum fiyatınız kutularını işaretleyin. Daha fazla özelleştirme seçeneği için kaydırmaya devam edin. Örneğin belirli bir sıralama düzeni seçebilir, sayfa başında gösterilecek sonuç sayısını belirleyebilir ve ayrıca birkaç seçenek daha ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz değişiklikleri yaptıktan sonra değişiklikleri kaydet öğesine tıklayın. Böylece envanteriniz bir tablo olarak gösterilir. Liste kaydı durumu, mevcut adet, satılan adet başına tahmini ücret, fiyat ve tercihlerinize göre seçilen diğer bilgiler gösterilir. Liste kaydınızda kalite iyileştirme fırsatları varsa durum adlı en soldaki sütunda gösterilir. Gizli, kalite uyarıları, pasif gibi durum uyarılarına tıklayarak daha fazla bilgi edinin ve gerekli düzeltici önlemleri alın. Sonra seçili liste kayıtlarını o özelliğin artan veya azalan sırasına göre listelemek için mavi renkli sütun başlıklarına tıklayın. Sayfanın üst kısmındaki arama çubuğunu kullanarak ürünlerinizi arayabilirsiniz. S K U, A S I N, F N S K U, ürün adı veya I S B N gibi çeşitli ürün tanımlayıcılarına göre arama yapabilirsiniz. Satıcı tarafından gönderilen her liste kaydı için sayfada fiyat ve adet düzenlemesi yapabilir. Ve bunları ayrı ayrı veya toplu olarak kaydedebilirsiniz. İlgili A S I N için sunulan en düşük fiyatı görüntüleyebilirsiniz. Amazon tarafından gönderilen envanterlerinizi görüntüleyebilir ve Amazon Lojistik için beklenen ücreti görebilirsiniz. Tekliflerin sağ tarafındaki düzenle düğmesini kullanarak çeşitli ürün özelliklerini görüntüleyebilir veya düzenleyebilirsiniz. Düzenle düğmesinin yanındaki açılır ok simgesine tıkladığınızda Amazon tarafından gönderilir olarak değiştir, aynı kategoride yeni liste kaydı oluşturma sürecini başlatmak için liste kaydını kopyala veya liste kayıtlarını kapat gibi seçenekler gösterilir.
Bu tip işlemleri toplu olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bir grup ürün üzerinde toplu işlem gerçekleştirmek için soldaki onay kutusunu kullanarak satırları ayrı ayrı seçin ve ardından işlem düğmesine tıklayın. Şimdi de liste kaydını kapatma veya liste kaydını silme arasındaki fark hakkında yararlı bazı önerilerden bahsedeceğiz. Liste kaydını kapattığınızda liste kaydı aktif durumundan pasif durumuna geçer ancak kayıt envanterlerinizden kaldırılmaz. Liste kaydı istediğiniz zaman yeniden aktif hale gelebilir ama bunun manuel olarak yapılması gerekir. Kapatılan liste kayıtlarının manuel olarak yeniden aktif hale getirilmesini önlemek için bir teklifin aktif adedini sıfır olarak değiştirerek teklifi pasif hale getirebilirsiniz. Liste kaydı silindiğinde S K U, satış geçmişi ve ürün bilgileri Seller Central hesabınızdan kalıcı olarak kaldırılır. Bu seçeneği ürün satışını bir daha yapmayacağınızdan eminseniz kullanın. Böylece envanter yönetimi sayfasına genel bakış videomuzun sonuna geldik. Teşekkür eder ve Amazon Türkiye'de iyi satışlar dileriz.